Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Evet, sizlerle tekrar birlikteyim. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarım için kapattım. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Ee, inşallah güzel bir hafta olsun sevgili oğlaklar. Şimdi evet, burada bir şey gördüm, o yüzden biraz böyle. Şimdi zaten sorumluluk sahibi insanlarsınız ama çok fazla sorumlulukları siz üstlenmiş olabilirsiniz ya da bir sorumluluk daha üzerinize yüklen, yüklenecek oluyor olabilir sevgili oğlaklar. Mesela aile büyüğü, büyüğüyle ilgilenmek, işte ne bileyim bir hastayla ilgilenmek, biriyle ilgilenmek, sanki böyle bir sorumluluk daha ekleniyormuş gibi. Dokuzlu bir zamanda çok seviniyorsunuz ve güzel bir haber alacaksınız. Bir konuda sanki böyle bir ödüllendirileceksiniz. Yani e, bir başarı elde etmek, e, istediğiniz bir şeye kavuşmak olabilir. Bir, yalnız bir kadının rahatsızlığı olabilir. Bu bir kadın hastalıkları ile ilgili bir rahatsızlığı olabilir. E, çok ender harflerden biridir ama P harfi çıkmış burada. P harfi birinden haber alacaksınız. E, vücudu böyle e, ama bu bir erkek. Hani kafası biraz büyük, aşı böyle vücut kısmı da böyle aşağı doğru daralıyor. Bacak kısmı ince olan birinden e, biriyle bir konuşma yapacaksınız. Ondan bir haber alacaksınız. Bu bir erkek ama. E, şimdi e, bazı oğlak burçları için şunu söyleyebilirim. E, para konularınız gündeminizde bir kere. E, şöyle işte borç alacak, işte almanız gereken paralar, işte ne bileyim e, iş yerindeki e, çalışan biriyseniz maaşla ilgili e, konuşmak istemeniz falan böyle hani biraz yetersiz. Ben her şeyi yapıyorum ama az alıyorum gibi olabilir. Ya da iş yeri sahibiyseniz e, iş yerinizle ilgili bir düzenleme ya da bazı oğlaklar iyi yeni bir iş kurabilirler. Böyle bir e, yolları açık bu konuda yani. E, eğer böyle bir şey düşünüyorsunuz gerçekleştirebilirsiniz. İnşallah. Para konularında e, kayıplar yaşamış olabilirsiniz ya da para konusunda kayıplar yaşama ihtimaliniz var. Buna dikkat edin. Kime para verdiğinize işte ya da ne bileyim bir, bir şey alırsınız, e, parayı ödersiniz. O mesela atıyorum ev, bir, yani büyük bir şey, büyük e, yani ihti, büyük ihtimalle tabii ki bu kişiye göre değişir. Yani para kaybı sonuçta kötüdür. Her türlü olabilir. E, biraz kandırılma durumu da olabilir. Buna dikkat edin. Ya da borç verirsiniz. O borcunuz size geri gelmez. Bu da olabilir.
E, şimdi e, sizin için şunu söyleyeceğim. E, sanki böyle bu dönem e, sizde şöyle bir hani hemen belki hani bu hafta etkili, o bu hafta etkili de olabilir ya da böyle bir eğer böyle bir konunuz varsa bu konular gündeminizde olacak bir kere. Hani önümüzdeki günlerde de. Şimdi burada bir hani dışarıdan gelecek bir para beklentiniz var. Bir miras, bir e, ne bileyim tazminat, nafaka, bu hepsini kapsar. Böyle bir para da beklentiniz var aslında. Parayla ya da işte bir yer var satılamıyor bir türlü, bunun satışı gerçekleşebilir. E, bir de kemiklere dikkat etmek lazım sanki. Ee, bir de demin dediğim gibi bir kadının bir rahatsızlığı, bir kadınsal yani kadın hastalıkları ile ilgili bir durum da olabilir. Yeni bir de, e, söylüyorum size yine burada da var. Yeni bir şeye adım atıyor, atıyorsunuz. E, yani bu ev değil, daha çok böyle iş konuları işte e, iş yeri açmak, işte buradan çıkıp başka yere girmek ama daha bereketli bir durum biliyor musunuz hayatınızda? Bir şeyi bitireceksiniz. Bu iş parayla ilgili ama. Bu özel hayatınızla ilgili değil bir kere. <clears throat> Şimdi bazı oğlak burçları için de şunu söyleyebilirim. Evliyseniz tabii ki çocuğunuz, torununuz olabilir. Yaşınıza göre değişecektir. Ama bir çift çıkmış burada. Yani yeni evlenecek olan birisi var. Ve gerçekten bunlar o kadar birbirine yakışan iki kişi gördüm ki burada. Ee, yani ya da siz bir oğlak olarak evliliğe adım atacaksınız. Onu söyleyebilirim. Böyle çok birbirinize yakışan bir çift olacaksınız ama. Yani çok işte ne bileyim size benzeyen böyle fit, fit iki e, gelinle damat çıkmış burada, çok güzel. E, sanki bir adım var. Yani ben evlenmem diyen bir oğlak bile e, evlenebilir yani. E, şey böyle bu hayatınızda biri yoksa bile hiç değil. Yani bir tanışırsınız, böyle ani tanışmayla eğleneceğiniz biri de olabilir. Size uygun, etkilendiğiniz birisi. Yani oğlak kadını ya da erkeği olun, böyle etkilenirsiniz. Yani böyle ruh olarak da anlaşacağınız birisi. Bir evlilik var yani burada. Bir çift var. Gelin damat, yeni evlenecek olan birisi. Ee, birazcık e, rahatsız olan e, mesela rahatsız olan oğlak burçları için şunu söylüyorum. Bir düzelme olabilir, bir kronik bir rahatsızlığınız, rahatsızlığınız varsa biraz hafifleyebilirsiniz. Sanki burada veya aile içinde birinin böyle bir durumu varsa daha rahatlayacaktır. Güzel haberler de var. Ee, konunuz, gündeminiz daha çok sizin e, para, para ile ilgili biraz şey. Yani iş yeri açarsınız, zorlanırsınız, borç alırsınız, bu durumlar. Oğlan da istemediği şeylerdir yani. <laughs> Oğlak Burcu işkoliktir zaten, başarılıdır genelde de. Zaten Yani bir patron olarak mesela bir patronsunuz. E, tabii ki her burcun iyisi kötüsü vardır da bir oğlak çalışan müthiştir bence. Bir kaybınız mı var? Birini mi kaybettiniz? Bir, bir hani sanki böyle kayıp, yani vefatla ilgili bir şeyiniz varmış gibi yaşamış olma ihtimaliniz var. Fazla sanki böyle onu mu anımsıyorsunuz? Onu ziyaret mi etmek istiyorsunuz? Yani bir kayıp ama bu vefat dediğim gibi böyle bir durum var. Ya da düşünüyorsunuz onu, üzüldüğünüz birisi de olabilir. Ya da böyle mezarının, yani mezar, bir mezar ziyareti de var. Onun için dedim olmuş olma ihtimali fazla. Sanki böyle bir şey, bir yere gitme isteğiniz var. Hani bir ziyaret edeyim gibi durum varmış gibi sevgili oğlaklar. Ee, E, iş hayatınızla ilgili ani değişimler dediğim gibi burada biraz daha ani olabilir. Hani böyle bir yerde çalışırsınız, başka yerden teklif gelir, daha iyi bir şeydir. Ayrılırsınız, çalışıyorsunuzdur. Uzun zamandan beri çalıştığınız iş yerinden e, yani kendinizi toparlamışsınızdır. İş yeri açmak, ortak olmak, bunlar da olabilir. Burada ani gelişmeler var. Aslında iş hayatınızda bir de sağlık sorunları, sağlıkla ilgili ani. Hani bu iyileşme de olabilir. Ne bileyim birinin sağlık sorunu da olabilir. Hani dedim ya ani, hani böyle bir kadın rahatsız ya da burada bir kemikle ilgili bir durum. Ani bir şey, biraz böyle hareketlerinize de dikkat edin. Koşturma ya da aileden biri de olabilir. Bakın bu illa size ilgili de demiyorum zaten. Aileden birinin de hani böyle kemikle ilgili bir ufak bir aksaklık geçirebilir. Hani böyle kaza gibi bir şey de olabilir. Buna dikkat edin. Burada ani bir gelişmeler olabilir yani. Ee, bir de işle ilgili çalışanlar için. Tabii siz şimdi bu yorumları dinlerken hani belki iş hayatı olmayan, e, hani böyle ileri yaşlısınızdır, iş hayatınız yoktur, bitmiştir zaten. İşte emeklisinizdir, osunuzdur, busunuzdur. Bu şey gibi de dinleyebilirsiniz. Yani böyle ailenizden zaten insanlar değil mi? Başkasınınkini de dinleriz. Burçlarda da öyle işte sevdiğimin, kızımın, oğlumun, eşimin falan. Sanki e, hani böyle illaki sadece kendimizdeki de değil. Bu, bunu da yani ben de o niyetle de şey e, yorumluyorum zaten. O niyetle dinleyin yani. Düşünün ki e, siz işte işte haber alırız ya hani illaki kendimizle ilgili her dakika kendimizle ilgili bize haber gelmez ki. Bir yakınımızla ilgili de gelir, şu da olur. Böyle tabii e, gevezelik yaptım ama böyle de dinleyebilirsiniz aslında. İnşallah böyle hepimiz güzel haberler alalım. E, güzellikler olsun.
Ama şunu söyleyeceğim. E, yani ne olursa olsun e, güzel tarafından bakalım bence. Gerçekten işler daha iyi gidiyor, biliyor musunuz? Gerçekten öyle. Çok böyle karamsarlıkla kötü, ufacık kötü bile büyüyor bence. Bilmiyorum, fikrimi söylemek istedim. Sizler için söylemiyorum bunu tabii ki. Ha, sizler de ciddi iş odaklı, çok böyle işe kendini veren ama biraz da kendi hayatınızı da yaşayın. Yani böyleyseniz tabii ki. Hani o konuda ben bir şeyler söylemeyi tabii ki söyle sevmiyorum. Yani herkesin hayatı kendine böyle bir ders vermek ya da benim ne haddime ama hani oğlaklar öyledir ya, o yüzden söylüyorum. E, işkolik işte herkese farklı yaratılmış. Allah da herkesi farklı yaratmış. E, hanenizde güzel bir sevinç var bir kere. Gerçekten haneniz temiz çıkmış. Bir şeyler varsa da yok yani, gitmiş gibi gidiyor gibi düşünün. Aslında ben bir sıkıntı göremedim. E, gelecek olan ufak miktarda bir para var sanki. E, bu gelen para sanki böyle çok büyük bir para da değil. E, bir para girişi olacakmış gibi hanenize. E, Birisi size konuşmak isteyecek. Şöyle. Ablanız, abiniz ya da işte ne bileyim çocuğunuz falan böyle kendi hayatıyla ilgili sizden fikir mi alacak? Böyle bir konuşma. Hani gel oturalım konuşalım. Gidersiniz konuşursunuz. Ya ben bunu yapmak istiyorum, nasıl bir şey? Belki siz danışacaksınız. Biriyle böyle bir e, fikir alışverişi yapı, yapacaksınız aranızda. Karşılıklı oturmuşsunuz. Ama burada bir sıkıntı yok, bir şey stres yok. Sadece konuşmak, dertleşmek, belki de sevdiğiniz birisi de bu e, ayrıca. Belki de hani güvendiğiniz ya da o kişi size güveniyor. Oğlaklara da iyi danışılır bu arada, söyleyeyim. Bunu aslında oğlakların değil başkalarının dinlemesi lazım. Evet sevgili oğlaklar. Güzel yani. Allah da inşallah güzel şeyler yaşa, yaşarsınız bu hafta ve sonrasında da her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.